Şekildeki devrenin analizi sonucunda V3 235 volt, V4 de 222 volt olarak hesaplanmıştır. Bulunan sonuç doğru mudur diye bize soruyor. Burada şu noktanın gerilimi V1, V2, V3, V4 diye adlandırılmış. Burada bağımlı bir gerilim kaynağı var. O da 30 çarpı I4 ohm, yani şuradaki 4 ohmluk direncin üzerindeki akım soldan sağa olacak şekilde tanımlanmış. Şurada da bağımlı bir akım kaynağı var. Bunun da değeri 3.2 çarpı V1 ohm. Yani şunun üzerinde düşen gerilim, o da artı eksi olacak şekilde tanımlanmış. Şimdi şuradaki I4 ohm'u bulmamız mümkün. Neden? Çünkü sol tarafındaki gerilim değeri V3, onu biz biliyoruz. Sağ tarafındaki gerilim değeri V4, onu da biz biliyoruz. Akımın yönü de soldan sağa doğru olduğuna göre soldaki gerilimden sağdaki gerilimi çıkartıp o kolun üzerindeki dirence bölmek suretiyle buradaki akımı bulabiliriz. Yani 235 eksi 222 bölü 4'ten 3,25 amper olarak buradaki I4 ohm'umuzu bulmuş olduk. O halde şuradaki bağımlı gerilim kaynağımızın değerini de bulabiliriz. 30 çarpı I4 ohm. 30 zaten sabit bir sayı olduğu için bunu yazdık. I4 ohm'u da zaten 3,25 amper olarak bulmuştuk. Çarptığımız zaman 97,5 volt olarak bunun değerini bulmuş olduk. Şimdi şuradaki gerilime biz V1 demiştik. Şuradaki gerilim değerimiz de bizim V4'tü. Şimdi şuradası eksi, burası artı olduğu için demek ki V1'den V4'e doğru giderken bir gerilim artışı olmuştur. O halde V1 artı 30 çarpı I4 ohm, yani buradaki gerilim kaynağının değeri niye eşittir? Şuradaki V4'ün gerilimine eşittir. O halde biz buradan V1'i çektiğimiz zaman şu yanındaki ifade eşitliğin öbür tarafına negatif olarak geçti. V4 de zaten bize 222 volt olarak verilmişti. Eksi dedik. Şuradaki ifadeyi de 97,5 volt olarak bulmuştuk. Çıkarınca şuradaki V1 değerini 124,5 volt olarak bulmuş olduk. Şimdi şuradan V2'ye bakalım. V2 burada. V2'nin hemen alt tarafında zaten toprakla arasında 250 voltluk bir kaynak olduğuna göre V2'nin değeri zaten sabit ve 250 volttur. Biz de bu şekilde sağ taraftan gittiğimiz zaman bakın V1 ohm, yani şunun üzerinde düşen gerilim artı eksi şeklinde tanımlanmış. Şurası da zaten doğal olarak burası toprak alındığı için artı eksi olarak tanımlandığına göre şuradaki V2 değeri şu gerilim ile bu gerilimin toplamına eşittir. Yani 250 eşittir V1 ohm artı V3 şeklinde yapabiliyoruz. O halde biz buradan V1 ohm'u çektiğimiz zaman V1 ohm'un yanındaki V3 eşitliğin öbür tarafına negatif olarak geçti. 250 burada, V3 de zaten bize 235 olarak verilmişti. Çıkardığımız zaman şu 1 ohm'un üzerinde düşen gerilim 15 volt olarak bulmuş olduk.
Dolayısıyla biz şimdi buradaki bağımlı akım kaynağının değerini de bulabiliriz. 3.2 çarpı V1 ohm'du. 3.2 zaten sabit sayı. V1 ohm'u da 15 volt olarak bulduk. Çarptığımız zaman 48 amper olarak bulmuş olduk buradaki bağımlı akım kaynağımızın değerini. Şimdi gelelim şuradaki biz 250 voltluk kaynağımızın üzerinden geçen akımı hesaplamak istiyoruz. O nedenle şuradaki temel düğümü referans aldık. Bu temel düğümden çıkan akımları, ki bunlar 3 tanedir, bunların toplamları 0 olacak. Biz buradan çıkan akımı I 250 volt dedik. Tamam. Şuradan çıkan akımı biz nasıl buluyoruz? V2 eksi V1 bölü 2. Zaten V2'yi biz biliyoruz. 250 volt. Biz buradaki V1'i de zaten hesaplamıştık. 124,5. O halde 250 eksi 124,5 bölü 2 ile şu koldaki akımı bulmuş olduk. Şu koldaki akım nedir? V2 eksi V3 bölü 1'dir. V2 kaçtı? Zaten 250 idi. V3 de bize 235 olarak verilmiş. Bunu çıkartıp 1'e böldük. Eşittir 0 demiş olduk. Şuradaki ifademiz aynen kaldı. 250'den 124,5'u çıkarınca 125,5 bölü 2'miz var. Şurada ne oldu? 15, 15 bölü 1. Nihayetinde biz buradan uzatmayalım. İşlemlerimizi yaptığımız zaman I 250 voltu, yani şunu eksi 77,75 amper olarak bulmuş olduk. Nasıl, bu eksinin manası nedir? Biz burada akımı çıkan olarak tanımlamıştık. Burada da akım eksi çıktığına göre demek ki giriyormuş bu düğüme. Dolayısıyla buradaki 250 voltluk kaynağın eksi ucundan giriyor demektir akım. Eksi ucundan girdiğine göre biz bunun gücünü hesaplarken başına bir eksi koyarız. Bu eksi de buradaki kaynağın güç ürettiği anlamına gelir. Bu gerilim kaynağının gücünü nasıl hesaplıyoruz? V çarpı I, yani gerilim çarpı akımdan. Gerilimimiz zaten 250 volt. Akımımız da 77,75 amper bulmuştuk. İşlemimizi yaptığımız zaman 19.437,5 wattlık bir güç üretiyormuş buradaki kaynağımız. Şimdi devam edelim. Şuradaki dördüncü düğümü referans alalım. Şimdi buradaki dördüncü düğümden çıkan 4 tane akım var. Bunların toplamlarını sıfıra eşitlemek suretiyle şu kolun ya da şu kaynağın üzerindeki akımı bulmaya çalışacağız. Bu şekilde gittiğimiz zaman biz buna I 30 çarpı I4 ohm, yani bunun üzerinden geçen akım çıkan olarak tanımladığımız için artı. Şuradaki I4 ohm zaten giren olarak tanımlandığı için biz bunu eksi olarak aldık. Şurada da çıkan olarak tanımladığımız için V4 bölü 40. Bu da zaten çıkan akım. Biz de çıkanı referans aldığımız için ve şuradakinin değerini de 48 amper olarak bulduğumuz için artı 48 eşittir 0 demiş olduk. Şimdi buradaki ifadeyi aynen yazdık. Şunun yanındakilerin hepsini hop eşitliğin karşı tarafına işaret değiştirerek geçirdik. Burası eksi i4 ohm'du. Bunu karşıya geçirdik. Artı i4 ohm oldu. Şurada V4'ün değeri zaten bize 222 verilmişti. O halde 222 bölü 40. Burada artıydı. Eşitliğin karşı tarafına geçince eksi oldu. Şuradaki artı 48 de eşitliğin öbür tarafına geçti. 48 oldu.
Biz şimdi zaten I4 ohm'u ne yapmıştık? 3,25 bulmuştuk. Onu yerine yazdık. 222'yi 40'a böldüğümüz zaman 5,55 oldu. İşlemimizi yaptığımız zaman eksi 50,3 amper olarak biz şuradaki akımı bulmuş olduk. Yani biz hep çıkan olarak almıştık. Bunu da eksi olarak bulduğumuza göre demek ki bu düğüme bu akım giriyormuş. Bu akım girdiğine göre şu kaynağın da eksi ucundan giriyor demektir. Eksi ucundan giriyorsa bu kaynağımız nedir? Güç üretiyor demektir. O halde o yüzden bunun başına biz eksimizi koyduk. Bunun gerilimi kaçtı? 97,5 volttu. Zaten onu hesaplamıştık şurada. Akımımızı da 50,3 amper olarak bulmuştuk. Çarptığımız zaman şuradaki kaynak da 4904,25 wattlık bir güç üretiyormuş. Şimdi bulduklarımızı yazalım. Şu kaynağın değerini biz 97,5 volt olarak bulmuştuk. 235 ile 222 zaten şu noktaların değerleri olarak bize verilmişti. Bağımlı akım kaynağımız 48 amperdi. Şuradaki 4 ohmluk direncin üzerinden geçen akım 3,25 amper. 1 ohmluk direncin üzerinden düşen gerilim de şurası artı burası eksi olmak kaydıyla 15 volttu. Şuradaki V1 değerini de 124,5 olarak bulmuştuk. Şimdi şuradaki kaynağın ürettiği güç bu. Şuradaki kaynağın ürettiği güç de buydu. Devam edelim. Şimdi şuradaki 48 amperlik kaynağa bakalım. Bu güç üretiyor mu, harcıyor mu? Şimdi bunu 48 amper bulmuştuk ve çıkan olarak almıştık. Demek ki bizim yönümüz doğruymuş. Yani bu tarafa doğru gidiyormuş. Burası da 222 volt ve 0 olduğuna göre, yani şurası artı, burası eksi. Akımın yönü artıdan eksiye doğru olduğuna göre bunun işareti artı. Bunun üzerinde düşen gerilim 222 volt, akımı da 48 amper olduğuna göre 10.656 wattlık bir güç harcıyormuş buradaki kaynak. Yani bir kaynak olmasına rağmen enerji üretmiyor, harcıyormuş. Şimdi şuradaki 10 ohm'a gelelim. Bunun üzerinde düşen gerilim 124,5 olduğuna göre V kare bölü R'den hesapladığımızda 124,5'un karesi bölü 10 işlemimizi yapınca 1550,025 wattlık bir güç harcıyormuş bu. Şimdi şuradaki 2'ye gelelim. Bu da nedir? V kare bölü R'den hesaplayacağız. Şurası 250 volt. Şurası da 124,5. 250'den 124,5'u çıkarıp karesini alıp 2'ye böldüğümüz zaman 7875,125 wattlık bir güç harcıyormuş bu. Şuradan şunu da çıkarmamız mümkündü. Yani 124,5'tan 250'yi. Sonuç negatif çıkardı. Karesini aldığımız zaman nihayetinde yine pozitif olurdu. Şimdi şuradaki 1 ohmluğa gelelim. Bunun üzerindeki düşen gerilim zaten 15 volt. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla V kare bölü R'den hesapladık. 15'in karesi bölü 1. Direncimiz 1 olduğu için 225 wattlık bir güçte bu harcıyormuş. Sonra geldik şuradaki 20 ohm'a. Bunun üzerindeki düşen gerilim 235 voltsa 235'in karesi bölü 20'den 2761,25 wattlık bir güç harcanıyormuş bunun üzerinde. Şuradaki 4 ohm'a gelelim. Bunu da R kareden hesaplayabiliriz. Direncimiz 4. Akımımız da 3,25 amperse bunun karesini alıp 4 ile çarptığımız zaman 42,25 wattlık bir güç de bunun üzerinde harcandı. En son olarak şuradaki 40 ohmluk dirence gelelim. Bunun üzerinde düşen gerilim 222 volt olduğuna göre V kare bölü R'den hesapladık. 1232,1 wattlık bir güç harcanıyormuş bunun üzerinde.
Şimdi üretilen güçleri toplayalım. Sadece şunun ikisi üretiliyordu. Başlarında sadece eksi olduğu için onları topladık ve 24.341,75 wattlık bir güç üretiliyormuş buradaki sistemde. Şimdi harcanan güçleri toplayalım. Onlardan asıl bakın 10.656 var. 1550 küsür var. 7800 küsür var. Şurada ne var? 225 var. Bakın burada 2761, 42,25, 1231 velhasılı topladığımız zaman 24.341,75, yani üretilen güçle harcanan güç birbirine eşitmiş. Dolayısıyla demek ki bulunan sonuçlar doğruymuş.